Herkese merhaba. Pilates dersime hoş geldiniz. Bakın bugün neler yapacağız arkadaşlar. Öncelikle ısınmanızı istiyorum. Omuzlarımızı bir çevirelim. Omuz başlarını ısıtalım. Boynumuzu ısıtalım. Çevir. Nefes al ver. Nefes al ver. Boynumu esnetiyorum. Ortaya gel. Diğer yana esnet. Ortaya gel. Öne esnet. Harika. Bir de geriye esnet. Süper. Kal ortada. Kolları ileriye uzattım. Parmak uçlarım gergin. Bak şimdi yandan nasıl gözüküyor. Dik duruyorum. Tamam. Omuzları ileri ittim ve çektim. Siz karşıya bakın. Çek. Ben size bakıyorum. Uzat, nefes al. Çek, nefes ver. Uzat, nefes al. Çek, nefes ver. Beş tane daha. Bir, iki, dik dur. Üç, dört ve beş. Güzel. Omuz başlarını ve sırtı biraz ısıttık arkadaşlar. Şimdi hazırsanız aynısını yukarı yapacağım. Kolları yukarıya uzattım. Sanki böyle bana ne bana ne diyor gibi bak. Omuzlar kulağa yaklaştı. Nefes aldım. Bastır ver. Al nefes. Bastır nefes ver. Nefes al. Bastır ver. Nefes al. Ver. Hadi beş tane. Bir. Güzel. Açtım kollarımı ve omuzları çeviriyorum. Süper. Şimdi lastiğinizi alın arkadaşlar. Dizlerin üzerinde bir hareket yaptıracağım. Eğer dizlerinizde problem varsa dizlerinizin altına bir havlu katlayıp yerleştirmenizi istiyorum. Tamam. Şuraya havlu koyabilirsiniz. Dizlerde sıkıntı yoksa benim gibi dizlerin üzerinde duralım. Ve lastiğin bir kısmını dizlerimin altına yerleştiriyorum. Biceps çalışacağız. Dik durdum. Karnımı çektim. Şöyle ayaklarınızı kıvırıp mindere takabilirsiniz. Açıyorum. Bak dirsekler sabit. Karşıya bak. üç, dört, beş, yedi. Siz hep karşıya bakın. sekiz, dokuz, on. Hadi iki tane daha. on bir. Son. Güzel. Çevirdim. Şimdi tam doksan derecede kalıyorum. Dik durarak yukarı. doksandan aşağı inmiyor. Az önce iniyordu bakın. Şimdi inmiyor. üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, son. Süpersiniz. Evet. Biceps çalıştık. Şimdi biraz triceps çalışalım. Biliyorsunuz tricepslere savaş açmıştık. Ve savaşımız devam ediyor. Hazır mıyız? Yine dizlerin üzerindesiniz. Ben size döndüm ki görebilin beni diye. Şimdi <clears throat> lastik yine dizlerimin altında. Ellerimin ön tarafı sizi gösteriyor. Dik durup ellerim kalçanın hemen yanından geriye doğru gidecek. Nefes ver. Kalçanın yanına gel, bitsin. Çek, nefes ver. Harika. Dik duruyorum. Karnım içeride. yirmi tane. sekiz, dokuz, on üç. Yanmaya başladı mı? on dört yansın. on beş, on sekiz, on dokuz, yirmi. Geride kal. Şimdi geriye kısa kısa vuruyoruz. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, dokuz, sekiz, altı, beş, dört, üç, iki, bir, son. Harikasınız arkadaşlar. Süper. Şöyle bir çevir omuzlarını. Triceps'i esneteceğiz. Sağ kolu geriye gönder. Dirseğini it. Nefes al ver. Diğer kolu geriye gönder. Nefes al ver. Harika. Açtım ve çevirdim. Şimdi benim çok sevdiğim bir hareketi yaptıracağım size. Tüm arka grup kaslarını aktive eden bir hareket. Kedi pozisyonuna geliyorsunuz. Eller tam omuzların altında, dizler de kalçanın altında. Çapraz kol ve çapraz bacağı ileriye doğru uzatacağız. Tamam. Şimdi burada sırtınıza bir, e, bir bardak su koyduğunuzu düşünün. Tamam. O suyu dökmeyeceğiz. Yani şöyle olmayacağız. Ya da böyle kambur olmayacağız. Sırtımı Mümkün olduğunca dümdüz tutup bardağa düşürmemeye çalışıyorum. Tamam? Hadi bakalım, sağ bacak ve sol kolla başlıyoruz. Yavaş koy. Diğeri. Karnım hep içeride. Uzatabildiğim kadar uzatıyorum. Çek iyice karnı. Son üç, bir, iki, üç. Harika. Hadi bir stretch yapalım. Kalça topukları gitsin. Otur, kal orada. Al nefes ver. Al nefes ver. Güzel. Süper. Şimdi kalça çalışacağız. Hazır mıyız? Bilekleri ağrıyan arkadaşlarım bu şekilde dirseklerin üzerinde durabilir. Ağrımayan arkadaşlar da bu şekilde dursun, tamam? Ben bunu göstereyim. Hadi bakalım. Sol bacak beklesin. Sağ bacak dizden bükülü. doksan derecelik açıyla yukarıya uzat ve it. Bacak arkası ve kalça. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Karnı bırakma. on sekiz, on dokuz, yirmi. Süper. Hemen diğerine geçiyorum. bir, iki. Bak dizi yukarı itiyorum. Bacağımı hiç açmadan. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son. Süper. Hadi bakalım, kalça yine topukta dinlensin. Dinlensin. Süper. Toparlanıyoruz. İyi miyiz? Harika. Ne yapalım? Karın yapalım. Önce bir yan. Şimdi dirsek omuz hizasında. Burada arkadaşlar bak şöyle yapmıyoruz, tamam mı? Boynu sıkıştırmıyoruz, uzatıyoruz. Hazır. İster eliniz iki diz üst üste. Elinizi ister belinize koyun, ister yukarı uzatın. Yukarı it.
Kalçayı yukarı itiyorum bak. üç. Şöyle yapayım. dört. Bak görüyor musun? beş. altı. Boynu uzat. yedi. sekiz. dokuz. on. on bir. on iki. Yapabilirsin hadi. on üç. on dört. Son. Süper. Dön. Dön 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 dön. Hemen. Dirsek omzun altında. Dizler üst üste. Çektim karnımı. Çık. iki. Bak böyle. üç. dört. Boynu uzat. Sıkıştırma. beş. altı. yedi. sekiz. dokuz. on. on bir. Haydi yapabilirsin. on iki. on üç. on dört. Süpersin. Son. Süper. Harikasınız. Biraz soluklanın. Sırt üstü yatıp karın çalışacağız. Karın hareketini eğer boynunuz zorlanıyorsa arkadaşlar altınıza bir havlu sererek de yapabilirsiniz. Ee, benim havlum şu an yanımda değil ama bakın şunu da göstereceğim size. Böyle havluyu altımıza sereceğiz. Tamam mı? Sırt üstü yattım. Şimdi dizler bükülü, ayaklar yerde bak. Havlunun iki ucunu tuttum. Tamam mı? Boynumun doğru açısını hem bulmama yardım edecek hem de boynuma yüklenmeyeceğim. Havluyla birlikte kalkıyorum. Görüyor muyuz? Bakın. Böyle tutuyorum ve kalkıyorum. Haydi bakalım, hazır. Çek karnını. Başla. Peş peşe yaptıracağım durmadan. Yansın iyice karın. Kalk. Dört. Bakayım. Hadi bakalım. Kalk, nefes ver. Bak tutuyorum. Altı. Yedi. Havlu yardım ediyor size. Sekiz. Dokuz. On. Beş tane. Bir. İki. Üç. Dört. Beş. Devam. Süper. Bacaklar masa pozisyonuna geldi. Aynı şekilde devam ediyorsun. Boynun ağrıdıysa biraz dinlenebilirsin. Zorlama boynunu. Hazır. Çek karnı. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. Beş tane. Bir. İki. Üç. Dört. Son. Süpersin. Bacaklar yukarıya. Dümdüz uzatamıyorsan hafif şöyle bükülü tutabilirsin. Hazır.
Süper. dört, beş, altı. Devam. on iki, on üç, on dört, son. Süper. Yandı mı? Nefis. Anladık mı? Eğer boynunuza biraz destek vermek istiyorsanız böyle bir havluyu alıp sırtınızın altına serip tepesinden tutarak karın hareketlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlarım. Evet, şimdi bakıyorum. Evet. Dersimizin son birkaç dakikası kaldı. Bunda da plank yapalım istiyorum. Ancak plank'i birazcık değiştirerek yapacağız. Anlaştık mı? Şimdi <clears throat> hop hop, klasik plank pozisyonuna gel. Dirsekler omzunun altında, karnın içeride, sırtın düz, böyle kambur yapmıyorsun. Bedenin yere paralel. Karnını çektin. Bir, iki, bak bacağı kaldırıyorum. Üç, dört, beş. Koy, diğerine geç. Bir, iki, çek karnı. Üç, dört, beş. Süper. Hadi. Bir, dört, beş. Son. Çek karnı. Üç, dört, son. Ve bırak. Dinlen. Evet. Harikasınız. Hadi bakalım. Kedi stretch'imizi yapıyoruz ve dersimizi bitiriyoruz. Eller omuzların altında, dizler kalçanın altında. Baş içeri, sırt yukarı. Nefes al. Bel çukuru yap, bak karşıya ver. Son yap. Kalça topukları otursun. Kollarınla ileriye uza. Nefes al, ver. Toparlanıyorum yavaşça. Evet, güzel. Bağdaş kurdum. Sağ dirseği yere koyup sağa esniyorum. Vücudumun sol tarafı açılsın istiyorum. Boynumu da uzattım. Nefes al ver. Hop, dön diğer tarafa.
Güzel. Ortada kaldım. Omuz dairesi yapalım. Ve bugünlük bu kadar. Hepinize şifa olsun. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.